Herkese selamlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Xiaomi Redmi Note 11, Note 11 Pro ve Redmi Note 11 Pro Plus'ın incelemesiyle, ön incelemesiyle karşınızdayım. Xiaomi'nin en çok satan serisi olan Redmi serisinin yeni modelleri çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro falan vardı. Şimdi onların 11'leri yani abileri çıktı diyebiliriz. Ve bu yeni modellerde tabii ki de birçok yeni değişim, birçok yeni güzel özellikler bizi karşılıyor. İşte ekranlar olsun, kameralar olsun, işlemciler olsun. Her şey değişmiş arkadaşlar ve tasarım olarak da büyük farklılık geliyor. Bu iPhone 12'deki gibi düz tasarıma geçmişler. Daha köşeli, daha sert görünen bir telefon haline almış Redmi Note 11 serisi ve bu tasarım arkadaşlar benim gerçekten acayip hoşuma gidiyor. Telefonun böyle yanlarının düz olması, arkasının düz olması, daha bir kare, daha bir kutu şeklinde olması benim acayip hoşuma gidiyor bu sert köşeli tasarım. Ve Redmi Note 11 serisinde de bu tasarımı görmek beni mutlu etti açıkçası. Şimdi gelin arkadaşlar isterseniz telefonların ekranlarından başlayalım. Xiaomi Redmi Note 11'e baktığımda, yani serinin en uygun fiyatlı telefona baktığımda büyük ihtimalle gerçekten en fazla satacak bir model olduğunu söyleyebilirim. Çünkü serinin en uygun fiyatlı ürünü. Redmi Note 11'in ekranı LCD tabanlı bir ekran olarak çıkıyor arkadaşlar. Ama geçen seneki Redmi Note 10 modeline göre Redmi Note 10'da bildiğiniz gibi 60 Hz'lik bir ekran kullanılıyordu. Ama Redmi Note 11'de arkadaşlar 90 Hz'e çıkartılmış. Yani ekranın akıcılığı daha da artmış geçen seneki modele göre. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Geçen seneki çıkan modellerle işte Xiaomi Redmi Note 10 ile Redmi Note 11'i, Xiaomi Redmi Note 10 Pro ile Redmi Note 11 Pro'yu falan karşılaştırabilirim. Bu tarz videoları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz veya istemezseniz de ben çekmeyi düşünüyorum. O videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız ben bu tarz videolar çektiğimde size bildirim gelecek. Şimdi videoya devam edelim. Söylediğim gibi Redmi Note 11'de yani serinin en uygun fiyatlı ürününde 90 Hz LCD bir ekran bulunurken Note 11 Pro'da ve Note 11 Pro Plus'ta ise OLED ve 120 Hz ekran bulunuyor arkadaşlar. Yani fiyatına göre özellik koymuşlar. Yani tabii ki de Pro modelleri Xiaomi Redmi Note 11'e göre daha da pahalı olacak. Bu yüzden OLED ekranı yerleştirmişler ve üstüne de 120 Hz yenileme hızına yapıştırmışlar. Bence 10 numara bir ekran olmuş. Gerçekten bu ekranı biraz deneyimlemek istiyorum. Arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 11 4 GB RAM ile karşımıza çıkarken Note 11 Pro ve Note 11 Plus ise 6 ile 8 GB RAM arasında seçeneklerle karşımıza çıkıyor. Bir diğer en önemli fark tabii ki de tahmin edebileceğiniz üzere işlemciler arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 11'de MediaTek Dimensity 810 işlemcisi bulunurken Note 11 Pro ve Note 11 Pro Plus'ta ise MediaTek Dimensity'nin 920 versiyonu bulunuyor. İşlemci konusunda gerçekten ben de merak ediyorum bu yeni işlemcilerin performanslarını. Ama geçen seneki telefonlara bakacaksak zaten daha da işlemcinin gücünü arttığını varsayarsak gayet başarılı, çok güzel işlemciler karşımıza çıkıyor. Xiaomi Redmi Note 11'de 50 megapiksellik kamera bulunurken ana lensten bahsediyorum tahmin edebileceğiniz üzere. Redmi Note 11 Pro ve Note 11 Pro Plus'ta ise arkadaşlar 108 megapiksellik devasa çözünürlükte bir kamera karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geçen seneki telefonlarda olduğu gibi.
Geçen seneki Redmi Note 10 Pro'da falan 108 megapiksel vardı değil mi ya? Galiba. Galiba tam emin olamadım ama galiba, dur emin olayım.
Evet, şimdi emin oldum. Xiaomi Redmi Note 10 Pro'da da 108 megapiksel kamera varmış zaten. Ama bu kameradan arkadaşlar aynı olduğunu düşünmüyorum. Apple gibi her yeni çıkan model arkadaşlar lenslerinin daha da güzelleştiğini düşünüyorum. Yani zaten model yükseliyor, fiyat artıyor. Bir zahmet kamera farkı da olsun birazcık. Gençler, bu yeni çıkan telefonlarımızın ağırlıklarına gelecek olursam Xiaomi Redmi Note 11 195 gram 8.7 milim inceliğinde karşımıza çıkarken Redmi Note 11 Pro ve Note 11 Pro Plus ise 207 gram ve 8.3 milim kalınlığında. Yalnız Redmi Note 11 Pro Plus Xiaomi Redmi Note 11 Pro'dan 3 gram daha hafif, yani 207 gram değil 204 gram olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten bunları çok anlayamadım. Herhalde batarya biraz daha gerilediğinden dolayı bu 3 gram fark karşımıza çıkıyor. Batarya demişken arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 11 Pro'da 5160 mAh'lik batarya bulunurken Redmi Note 11 Pro Plus'ta ise 4500 mAh'lik batarya bulunuyor. En uygun fiyatta olan Redmi Note 11 modelimizde ise arkadaşlar 5000 mAh'lik devasa bir bataryamız bulunuyor. Zaten Xiaomi'nin pil konusunda laf edeceğim hiçbir şey yok. Gerçekten batarya performansları, batarya ömürleri muhteşem arkadaşlar. Xiaomi kullanıcılarına zaten artık telefonun bir günü çıkartıyorum diye soru sorunca ne bir gün ya, ben birkaç gün kullanıyorum telefon falan diye cevaplar geliyor. Xiaomi'nin batarya anlamında başarısına diyecek hiçbir lafım yok zaten. Hızlı şarj olayına gelelim arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 11 Pro 67 Watt hızlı şarj edebilirken kendini, Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus ise o kadar uzun ki söylerken artık böyle bir yoruluyorum ya telefonu. Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus ise arkadaşlar 120 Watt hızlı şarjla karşımıza çıkıyor. Hani gerçekten 120 Watt. Ne yapıyorsun sen Xiaomi'ye? Artık kaç dakikada ne kadar şarj oluyor onları falan tam bilmiyorum ama siz internetten bakabilirsiniz. Giriş seviyesi olan serinin en uygun modelinde ise arkadaşlar, yani düz Redmi Note 11 modelinden bahsediyorum. Bu telefonumuzda 33 Watt hızlı şarjla karşımıza çıkıyor. Gerçi şu anda 20 bin liralık iPhone 13 Pro Max bile 20 Watt hızlı şarj olabilirken hani giriş seviyesi dediğim Redmi Note 11 33 Watt hızlı şarj olabiliyor. Bu abilerinin 120 Watt'lık hızlı şarjı yanında küçük dursa da ne kadar pahalı telefonların yanında bile ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor bize. Xiaomi gerçekten fiyat performans konusunda yani olağanüstü bir marka diyebilirim. Gençler, videoda bahsetmeyi unutmuşum, bu yeni çıkan Xiaomi Redmi Note 11 modellerimizde çift hoparlör sistemi bulunuyor ve bu hoparlörlerin markası JBL'den geliyor. Gerçekten çok muazzam hoparlörlerin olduğunu düşünüyorum. Böyle özellikle film falan seyrederken işte sağ tarafta bir patlama olduysa bunu sağ taraftan duymak, sol tarafta başka bir şey olduğunu onu sol taraftan duymak falan gerçekten çok zevkli. Ayrıca markasının JBL olması beni ayrıca bir heyecanlandırdı. Bunu da unutmuştum videoda söylemeyi. Sonradan bu şekilde araya sıkıştırıyorum bilginize. Ve arkadaşlar tüm modellerimizde jack girişi 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Gerçekten Xiaomi'yi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Hani bu devirde bile 3.5 mm jack girişini telefonuna koymasını tebrik ediyorum. Hani bazıları için iyi, bazıları için kötü diyemeyeceğim çünkü bir eksisi yok bence. Hani telefonda orada bir delik daha var veya bir delik daha yok. Bunun çok etkisinin olacağını hiç kimse de sanmıyorum. İşte keşke benim telefonumda jack girişi olmasaydı diyen biri illaki vardır ama çok saçma bir yorum bence. Hani keşke telefonumda jack girişi olmasaydı. Sonra ne olacaktı? Yani orası düz oldu, hadi kapandı. Jack girişi yok. Ne olacaktı? Dünyayı fethedecekti. Ne olacaktı? Hani bulunmasının arkadaşlar avantajı var. Bulunmamasının dezavantajı yok. O yüzden bence en iyisini yapmış Xiaomi telefonlarına jack girişini koyarak. Gençler, bu yeni çıkan MediaTek Dimensity işlemcilerimizde 6 nanometre olarak karşınıza çıkıyor. Hani gerçekten performanslarını, ekranlarını, kasalarını çok merak ediyorum bu yeni çıkan Redmi Note 11 serisinin. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atıp ve kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zil butonunu açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok cici davranın. Hoşça kalın. Bay bay.